Selamun aleyküm. Bugün sizlere mükemmel ev yapmayı gösteriyorum. İlk önce çok güzel bir yer seçmelisiniz. Yer ne kadar düz olursa evi yapmanız o kadar kolaylaşır. Birinci, evin kapısı. İkinci, evin duvarları. Üçüncü, evin çatısı. Haydi başlayalım. Ev böyle oldu. Ben şimdi evi süsleyeceğim ama siz isterseniz süslemeyin. Bam! Böyle oldu. Ev biraz karanlık oldu. Işığı tavana koysam pek de güzel gözükmez. O yüzden bu yöntem çok güzel, hem yer kaplamıyor hem de çok ışık veriyor. Mükemmel.
Gerçekten çok iyi yöntem. Ev parıl parıl oldu. Ve evin son hali böyle. Bence çok güzel olmuş. Süsler camdan çok iyi gözüküyor. Adam evi çalmaya çalışıyor galiba. Beceremiyordu çünkü merdiven yok, ben de uçarak